Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ters buzağı nasıl doğurtulur, nasıl doğurtmaya çalışılır onu göstereceğim inşallah. Buzağımız ters, biraz da iri. Annenin bacaklar üst duvara dayandığı için anne ıkınmayı fazla yapamıyor. Kanalımız bayağı genişledi. Genişlediği için de biz buzağımızı mecburen çekeceğiz. Ters buzağlar her zaman sıkıntılıdır. Şimdi ilk başta ayaklarını içeri atacağız. Biraz zor bir doğum olacak. Ama inşallah çıkartabileceğiz. Biraz da nerede? Biz her zaman diyoruz sürekli müdahale etmeyin diye ama iki bacak bile kanala çok zor giriyor. Soğuk patlayalı yaklaşık iki saat oldu. Ters durması da biraz riskli olacak. Burada yapmanız gereken tek şey dengeli çekmek, yarı yolda buzağı bırakmamak. Asılırken de sürekli aşağı doğru asılacağız. Buzağın neyimiz bu arada biraz yıkılabilir. Getir abi ipi. Bu işi bilinçsiz bir şekilde kiriko ile yaparsanız içeriler çok fena dağılacaktır. O yüzden yavaş yavaş bunu da mengene tarzında yapacağız. Ali abi sen de arkaya geç. Şu an içerisi kaygan olduğu için herhangi bir şey yapmayacağız. Hadi abi çekin. Buradaki popo kısmı elini soktuğunuz zaman ki o yukarıdaki kemiği geçtiği zaman inşallah olacak. Abi biriniz şuraya gelin, aşağı doğru bastırmanız gerekiyor. Değilse çıkaramazsınız. Bu aşağıya doğru bastırdığımızda da biraz zor çıkacak ama bu. İnşallah çıkar. Gençler.
Evet.
Güzel, çok net ya. Hadi bak asıl. Gelecek de nasıl gelecek? Hadi. Asıl abi bu kadar mı gücün?
Yok işte.
Hadi abi.
Gelmiyor mu?
Geliyor. Biraz dinlendirelim. Bekle. Salmayın ama. Şimdi bir daha. Şöyle. İçeriden düzeltmeniz gerekiyor. Hadi bakalım bir daha.
Bir daha.
Asılın bakalım.
Hadi.
Az kaldı. Geliyor. Geliyor bölünür yeter. Yeter. Oğlum çok büyüksün kuzum. Sen nasıl büyüttün o kadar buzağı ya? Dinlendir abi.
Bir biraz daha gezdir.
Bırakma, ipi bırakmayın ama.
İpi orada gezdir. Tamam mı? Tamam mı?
Çek abi şimdi. Çek çek çek. Hadi bakalım geliyor, az kaldı. Hadi.
Olmuyor. Bu tabanca gel. Kurşun.
Çok
Olmuyor. Bu tabanca gel. Kurşun.
çok güzel oldu. Hadi çok güzel oldu. Hadi. Hadi. Asıl abi. Hadi. Hadi. Asıl abi. Asıl sıkıştırmayalım. Asıl asıl asıl. Son gücümüzü asılalım. Haydi beyler. Hadi beyler.
İpi gerdirebilirsin.
Asıl.
Hadi hadi.
İpi gerdir, ipi gerdir. Çek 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 çek.
İpi gerdir, ipi iyice gerdir. Gerdir az daha.
Çek hadi, kilitlemeyelim, çek.
Hadi.
Çek.
Çık. Çık üstüne, üstüne çık.
Aşağı doğru asıl, aşağı doğru asıl.
Oo maşallah maşallah.
Ay maşallah.
Ay maşallah, tornabalar çıktı.
Ne doğurdun be. Ay gel suyu aç bakayım. Kaç kilo doğdun bebeğim sen ya? He?
yetmiş kesin.
Hay maşallah. Ay gel suyu baba. Az aç.
yetmiş.
Gel kafanı şöyle çevirelim. Gel yukarıya doğru gel. Ver baba suyu.
Ay maşallah maşallah. Tosun paşa gibi ya.
Abi suyu kapatıverin.
Arkadaşlar buzağının büyüklüğünü görüyorsunuz. Devasa buzağı sağ salim çıkardık. Şöyle biraz daha kuru yere alayım ben. Şimdi yıkarken de gördünüz arkadaşlar. Sadece kafaya şey yapıyorum, su tutuyorum. Ağız ve buruna zaten hayvanımız içeriden çıktığı için bir depre, depresyon da oluyor. Ee, suyu tutarsak hayvanımız zor nefes alacak. Şu burun mukozasını böyle uyarabilirsiniz. Sonra damak ve dil altına, dil altına masaj yaptığınız zaman da hayvanınız solumak için mücadelesine başlayacak. Değil mi kuşum? Şimdi bir de hayvanınız baş aşağı, mesela bizim burada hafiften bir meyil var. Bu baş aşağı meyili yapmayacağız. Şimdi anneyi de kontrol edeceğiz. Ee, büyük ihtimalle biraz yırtığımız oldu. Ee, hayvan çok iri olduğu için. Hayvanı tarttıktan sonra size kaç kilo olduğunu da söyleyeceğiz. İyi misin? Gel baba. Al kuyruğunu şurası. Yaklaşık şu kadar bir yırtığımız var. Onu da dikeceğiz. Diktikten sonra yani bu, bu kadar iri bir buzağıya bu kadar yırtık bence mükemmel. Ee, doğum yaparken ki taktiği öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Hafiften bastıracağız. Yukarı doğru şey yaptığınız zaman e, çıkaramazsınız. Çektiğiniz zaman ya da düz bir şekilde. Popoyu kurtardıktan sonra buzağı o arada hızlı asılamadığınız zaman e, hayvanın e, rahmi kilitlenebiliyor. Kilitlendiği zaman da buzağınızın yarısı içeride kalabilir arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.